Aslında tutuştur olmasa 2v1. Nereye gidiyorsun acaba?
Ya bu arada internet hızında
Warwick'te flash yok. Anasını arvadını flash'la geldi ya.
Bu kadar abi, devam. Oy, o ne öyle?
O flash'ın bedelini ödeyecek o. O bana attığın flash'ın bedelini ödeyecek. Ama o Warwick var ya, soğudum resmen ya o flash ultiyle. Ay ay. Karşımızda Camille vardı arkadaşlar. 2 milyonda Warwick var. Yani bizi bayağı bir sıkıntıya sokacaktır büyük bir ihtimal. Sıçrasız Camille Reels'i gibi mi olacak acaba? <laughs> Yani sıçrasız adamlar genelde problem olmuyor ama tabii tutuştur da bir gerçek.
bu adam demir, karşısındaki adam elmas.
Tutuştur problem olabilir.
Botun oynayabilir. Şu an kasılabildiğine inanıyor musun?
Halletmeye çalışacağız ya Şako. Az önceki oyun çok kötü gitti ya. Twitch'i uçurdular. Yani Kyle'ın
Arada 5 lig var ama.
sadece ulti atması yetti gördüğün gibi. Ezdik adamı ama ulti atması yetiyor adamın.
AFK var abi.
Ne arıyor Veysel abi ilk buna?
Şimdi adam tutuştur olduğu için cheese taktiği olmaz.
Tuvalet kitabı alalım ya.
Veysel abi.
Bu kadar.
Bir söyle mi?
Adam minyona vurmaya gelmiyor bile.
Minyondan da yük alıyor Veysel abi Q'yla.
Yetenek sadece adamı vurunca alıyor diye biliyorum da bilmiyorum.
Minyonu kesince büyük alacak köyden.
Sen söyleyeceksin onu bize.
Bilmiyorum.
Ne oldu? Sen zararlı çıktın.
Bir tık abartı gibi geldi sadece, bir tık.
Bir tık mı?
Bir tık.
Aslında tutuştur olmasa 2v1. Nereye gidiyorsun acaba?
Ya bu arada internet hızında da düşüyor.
Warwick'te flash yok. Anasını arvadını flash'la geldi ya.
Erç abi.
Yokum.
Geliyorum lan ben de. Bana doğru. Kaçtım.
Bu kadar abi, devam. Oy, o ne öyle?
O flash'ın bedelini ödeyecek o. O bana attığın flash'ın bedelini ödeyecek.
Oh!
Hı. Tamam tamam. Hadi. Hadi. Oo.
Bize dive atar bunlar.
Yani ya.
Hemen base'imizi atalım. Warwick bize gelebilir. Güzel, iyi topladık. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Devam. Güzel. Camille'in oyunu
Kaçın kaçın. Flash mlash bir şey atar.
an itibariyle bitti arkadaşlar. Her zamanki gibi. Ama o Warwick var ya, soğudum resmen ya o flash ultiyle. Güzel oldu.
Niye?
Hadi oğlum gel üzerime. Aynen böyle gel üzerime.
Ultisi var mı bunun Veysel abi?
Yok.
Güzel. İki plant aldık.
Alırsın ya.
Koştum.
Cidden oradan gitti kesti mi ya?
Geleceğim Ahmet abi. Lan.
Lan oğlum ya. Eren en iyi kötü oldu ya. En iyi kötü oldu.
Dersi yesin ya böyle inanmaz amına koyayım. Hiç oyun açılmıyor değil mi? Kötü ya. Oyun açılsaydı.
Oyun açılsa olur da. Oyun açılmıyor.
Ben bilmiyorum. Bir şey yapmadım.
Sana ulti atmayacağım ya. Lan oğlum. Şimdi tutuştur mutuştur atar, bir şeyler yapar.
Veysel abi eni gelmesin buraya ya.
Yok gelmez ya.
Base'imizi atalım. Güzel. Camille bitiklere oynuyor her zamanki gibi ya.
Ama bota gidebilir. Ayı engelledi.
Alamet açtım buraya Ahmet. Devam et.
Yan ver, yan ver.
Ultim yok ya. Ultim yok ya. 5 saniye ultime ya.
Bana mı?
Ay ay. Warwick'te flash yok.
Öldürttünüz mü alameti?
Flash attım göremedim gerçi. Warwick'te ulti yok ama. Veysel?
Bana geliyor.
Manan yok ya. O en iyi kesek. Ne yapıyor o? Dolanıyor mu arkadan? Devam devam.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Karmada flash yok.
Değil mi?
Ejder'e giriyorum abi.
Flash attı flash.
Solo ve mid var ha.
Ben sola gidiyorum. Ben sola gidiyorum.
Buraya doğru. Geldim.
Güzel.
Şimdi lan. Oğlum nereye gitmiyor? Tek mi atsın? 12 levelim lan. Aynı leveldeyiz.
Camille'i karşılamam lazım. Ya Camille. Aha.
Bana koyduğumun neyse.
Beni mi keseceksin?
Abi geliyorlar mı?
Sana gelir. Geliyor.
Beni mi keseceksin?
Çık oradan yeter.
Şu an
Abi öldüm ki.
Trundle değilsin.
kestim beni bak.
Kaç oradan.
Öldüm öldüm. Karnından söyle, karnından konuşmasın Eren abi.
400. Geliyorum ha, geliyorum geliyorum. Dayanın.
Kanka.
Yok ben zaten yara yedim ya.
Hadi Erşah atlıyorum.
Yok gidemiyorum ki Eren. Arkada dümdüz kaldık. Oğlum senin ulti bana bok aslında da.
İkisine canın yarıya getirdim ha.
Oğlum ben getirdim tek başına oynadım. Ben hiçbir şey yapmadım yani. Oğlum Eren veriyor mu onu gerçekten?
Mavi mi?
He.
Görmedim ki abi ya.
<clears throat>
F5. Farklı oyundan mı bahsediyor böyle?
Daha bu iki tane TP atana kadar iyiydi Ahmet abi. Ya ananı pingini.
TF atmadık ki tek tek öldük.
Sen onu hak ettin ya Jinx. Üçüncü ejderimiz var da.
Ejder.
Birini ben çaldım. Bunda bir zahmet olacak.
Hayır.
Git at.
Flash ulti hiçbir şeyim yok ya.
Yardım lazım ama buraya.
Geliyorum da.
Eren abi orası öyle
Ha burada.
Geldim. Oyuna geldim.
yeter ya.
Alırız burayı.
Oyuna. Oyuna geldim.
Arkada eni var abi. Oo. Abi ejderi alırsanız Word.
Ayı vuruyor. Ayısını sikeyim.
Geber artık.
Hadi Veys abi.
Ya ölmüyor ölmüyor. Ne çıkmış tank mı ne oldu belli değil.
Jinx gelecek.
Ölmüyordu. Şuna bak, bir tane tank itemi yok.
Mid gidiyor. Smolder mid gidiyor.
Bu ne lan?
Çık oğlum çık.
Baron mu alacaklar bunlar?
Yani Eren'in canı yok. Ama yeltenmiyorlar hiç.
Bu belediye gidip gelmeyeyim mi?
Aa girmiş lan Warwick.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Ama arkada Camille var.
Gerçi abi oradan çık istersen. Ben çalmaya hocam diyorum da. Bak.
Canım az ama ya.
Öyle.
Çok iyi.
Oo.
Ama Jinx.
Son giderken sikeyim dedim.
Ya o beni tutmasın ya.
Ya Eren. <laughs> Oğlum giremiyorum içeri Eren ya. İnhibitörü istiyorlar ya. Amo kapattı bu arada.
Bilmiyorum kapattıysan kapatın da. Sikimde olduğunu sanmıyorum.
Öldüm ki kanka ben.
Çok iyi.
Güzel, bensiz fight aldınız oğlum.
Wow, 2'de 2 attı ADC'miz. Oyun bizde.
İyi ultiydi bu arada. Hadi.
Wow, çaldı ki çaldı çaldı.
Oy.
Oynadın oraya.
Çaldı çaldı.
Ah be.
İyisin lan Veysel.
Biraz daha geç gel. İnsa var ya ulti. Keselim onu.
Aha flash'a bak lan. Nasıl flash?
Ah.
Oraya da oynayacaklar değil mi?
Gelmeleri lazım. Aha. Abi sakin ol.
Yavaşlattım. Aha yavaşlatamadım.
Abi sakin ol ya.
Korkutuyor Ceylan'ı değil mi? Amatör amatör.
Evet.
Gece olunca yemeği daha mı çok seviyorlar? Ne?
Tamam girdi mi lan o?
Abi de daldırıyorlar.
Geliyorum. Ahmet şuraya bak.
Çok iyi.
Güzel. O Camille'e bir ceza kesmek lazımdı.
Şuraya bak, milyonları kes sadece.
Aha kafanıza ulti sıyırdı.
Yoksa hasarım var yani.
Ne yaptı lan bizim Jarvan?
Ha, flash attı.
Oğlum şu adam çok belli var.
Bizde orası.
Flash'ım gitti ama değdi gibi.
Az önce mesela. 4 kişi üstüne koşuyorsunuz, o adam
3K para oldu lan. O ölüyorum.
Geldi abi.
Flash attı oğlum.
Geldim ben de geldim.
O iyi bu.
Al bari lan onu.
Başlattım. Başlattım, niye devam ettin?
Lan.
Ulti.
6, 5, 4, 3, 2.
Dördüncü ejder. Oğlum şu ejderi oynamak lazım ya. Abo ölüyorum. Eren ölüyorum. Hiçbir şeyim yok.
Giremez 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 giremez.
Güzel. Bitkinliği yok.
Tuttum.
Ölmeyin, geliyorum 10 saniye. 9, 8, 7,
Tuttum yere.
Ben çalamaz o. Tutuştur attım.
6, 5, 4, 3, 2.
Oy.
O çok
Güzel.
O da öldü abi.
iyi.
Ejder sizin. Ejder sizin.
Bir siz gidin, ben tutarım burayı.
Birinin aynen gelmesi lazım. Eni ve şey var. Ama ikimiz keser miyiz lan?
Tutuyorum ben burayı.
Seviyorum, seviyorum.
Kanka birinin daha...
Ahmet Kan sen de git koş.
Ahmet gel, biriniz gelin.
Gördüm. Tamam.
Veysel tutar orayı.
Mesela direkt buraya dön de gelmesin.
Çek ama aynen.
Tek istersen.
Ahmet Kan bu ejder sende. Kes bu ejderi.
Deneyecek kahve oğlu kahve.
Ver.
Güzel.
Lan onun ayısını tutun.
Ölmez.
Ayısını tutun.
Güzel güzel. Lan Camille ne
Ne aldı
Ben Jinx'ten ulti yiyeceğim.
yapıyor ya?
Jinx'ten ulti yiyeceksiniz ha.
Bir şey gelir flash atar.
Of of Camille of.
Kitlemeyle oyun kazandırıyor.
Kanka normal değil mi Veysel? Bir yerden tanıdık gelmiyor mu?
Ya böyle de hiç yetişemiyorum ki bak. Buradaydım, buraya kestim. Buraya gidene kadar adam kuleyi aldı yani.
Bir yerden tanıdık gelmiyor mu Veysel? <laughs>
<laughs>
Mutant oğlum sorular.
Yarık gökyüzü bitti. Şu barona da oynasak aslında olur da.
Ulan şu pink bir düşse anasını sikeceğim hepsini de düşmüyor.
Yani arkada kalan adamın Camille'i falan kesmesi lazım. Öyle bir adam kalması lazım. O da benim sadece herhalde şu anda.
Evet.
Ama bensiz fight nasıl olacak?
Red Mat alak ya. Çok iyi olur ha. Varsa.
Stekli ultim var. Baron oynarım.
Bak o kahpe çalmış.
Oynayak o zaman.
Direkt bana.
Direkt gir. Direkt gir. Çıktığı gibi gir. Geliyorum.
Arkadan geldim. Ya
Hop, hop, barona gir.
Oynayalım mı Baron'a?
abi.
Barona niye oynuyoruz ki şu an? Bizi keserler burada.
Ben de bilmiyorum. Bence Warwick'e dönelim.
Abi çok vuruyorum ha. Çok aşırı fazla vuruyor.
Ulti basamadım.
Eren gelemiyorum ki oğlum.
Abi.
Ulti basamadım.
Bitti oyun.
GG.
Gene kötü bir karar ve GG.
Abi niye barona giriyorsun? Sen neredesin çocuk ya?
Of of.
Ver ver, neyi bu hala vermiyorsun amına koyayım. Biz bu baron yüzünden 150 tane oyun verdik.
Sıkıntı oldu.
Kim baronunu ya?
Oğlum, o baron almasak burayı nasıl tutacağız ki?
Sana STR mi veriyor? Sana STR mi veriyor? Sana büyü direnci mi veriyor? Sana savunma mı veriyor? Sadece minyonu güçlendiriyor ya.
Aha.
Diyor o da.
Baron baron al götünüze sokun bak.